Serdar'ın bomba bir haberi var arkadaşlar. Hiç ben duyurmayayım, bence Serdar.
Daha bomba çok var aslında yani o bir tanesi tam tabii doğrulanmış bir şey değil ama duyum aldım ve birkaç tane duyum aldım değil aslında haber aldım ve inceledim, birkaç kişiye sordum hem de yerine sordum. Palo Alto'da biliyorsunuz Netflix'in merkezi. Orada bazı arkadaşlarıma sordum. Böyle bir şey var ama kesinleşmiş yok.
Öyle bir şeyi söylesene önce, ne olduğunu söylemedim, sen duyur.
Onu söyleyeceğim. Dur. <laughs> Yani Netflix'le bu arkadaş bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Bu anlaşma belgesel olabilir, dizi olabilir ama belgesel üzerinden Netflix belgesellerini biliyorsun. Hatta kendisi konuşmak istiyor ama burada tabii ortada bazı şeyler var.
Hı hı.
Hala devlet koruması altında Rıza Zarrab. Yani devletle yaptığı, Amerikan devletiyle yaptığı anlaşma devam ediyor. Onun da belli kuralları var. Hatta hani günlük telefon konuşması bile, kendi kimliğini çok açığa çıkaracak işlemler bile yasak ama Rıza Zarrab boy boy işte atın üzerinde, düğünde fotoğraflar veriyor. Ya enteresan bir kişilik. Esas sorun bu işin bağlanıp bağlanmayacağı. Bayağı bir görüşme olmuş. Kendi isteği var. Belki izin alacak. Netflix belgeselinde kendisi konuşacak. Görüşmeler devam ediyor benim aldığım habere göre.